Gece sokak, adım sessiz, gölgeler fısıldar bana. Hatıralar zincir, kırık cam, her köşe bir anı saklar. Yalanlar peşimde, doğrular paramparça. Kalbim ağır, gözlerim sisli, ruhum hala dar darta. Her köşe bir sınav, her adım bir hesap. Geçmişim zincir, geleceğim puslu bir sapak. Düşlerim kırık, umutlarım esir. Ama dimdik dururum, pes etmem, direnirim. Küllerimden doğarım, yaralarım hikaye. Geçmişimle savaşıyorum, her adım bir savaşa değer. Sokaklar konuşur, sessizlik bağırır. Yalnız yürürüm, taş üstüne taş, kaderimle barışır. Geceler uzun, acılar derin, ama her yara bir ders, her düşüş bir bilgelik serin. Her düşüş bir bilgelik serin. Sözlerim mermi, kafiyelerim labirent. Her dize bir yara, her ritim bir test. Güven nadir, ihanet havada. Dumanla nefes alır, acıyı bedenimde taşır. Karanlık arkadaşım, yalnızlık yoldaşım. Her adım bir mücadele, her nefes bir savaşım. Ama dimdik dururum, ellerimde kan olsa da yılmam, savaşırım. Kendi gölgemle kucaklaşırım. Köprü uzun, hatıralar yoğun. Sisli sokaklarda yürürüm, geçmişimle yüzleşir her yolum. Sözlerim ağır, ritmim derin. Hayat bir döngü, ben de küllerimden yeniden doğarım. Rüzgarla savrulan yaprak gibi, ama içimde ateş, sönmez, hep diri. Baktığım aynada kırık bir ben, parçalara ayrılmış ama gözlerim hala ateş, ruhum hala savaşmış. Hatalarım ağır, pişmanlık bazen zehir ama derslerim derin, aklımda iz bırakır. Yalnızlık öğretir, sessizlik konuşur. Her adım bir hikaye, her yara bir not tutar. Sokaklar benim okul, hayat benim sınav ve ben hala dimdik kendi yolumda, yalnız bir savaş. Küllerimden doğan yaralarım hikaye, geçmişimle savaşıyorum. Her adım bir savaşa değer. Sokaklar konuşur, sessizlik bağırır. Yalnız yürürüm, taş üstüne taş, kaderimle barışır. Geceler uzun, acılar derin, ama her yara bir ders, her düşüş bir bilgelik serin. Her düşüş bir bilgelik serin.